İstediği her şeye kolayca sahip olanlar. Bu videoyu hemen geçebilirsiniz. Babalık hakkında yeni bir şeyler öğrenmek istemiyorum diyenler de öyle. Bir baba çocuğunun her istediğini alıyorsa iyidir diye ezbere konuşanları da hiç yormayalım. Geri kalanlar bizi izliyorlarsa tamamdır. Geriye kalanlar yani babalığın ne kadar emek istediğini anlayanlar. Yani her çocuğun koşulsuz sevgiye ihtiyacı olduğunu bilenler. İşte size babam. Onda bir çocuğun ihtiyacı olan özelliklerin hepsi var. Gerçekten ihtiyacım olan her şey. Güçlü omuzlar, sağlam bir sırt, konforlu bir kucak. İş dönüşü mükemmel performans, üstün sabır, eğlenceli bir yapı, hep güvende hissettiren bir karakter. Benim babam tam olması gerektiği gibi bir baba. İyi bir babaya sahip olmak bir ayrıcalık değil, her çocuğun hakkı. Ne oldu? Videoyu geçemediniz değil mi? Babam, ezber bozan bir adam.